Tavafta dönmek ve sayda 7 kere dönmenin sebebi Allah'ın emridir. Ancak bu emrin altında yatan hikmetleri anlamak için bazı yorumlara göz atabiliriz. İslam alimleri 7 sayısının ilahi hikmetlerle dolu olduğuna dikkat çekerler. Göklerin ve yerin 7 kat olması, haftanın 7 gün olması gibi düzenlemeler Allah'ın yaratışındaki mükemmeliyeti ifade eder. Peygamber Efendimiz tavaf sırasında yapılacak dualar ve niyetin önemini şöyle ifade etmiştir. Kim Kabe'yi 7 kere tavaf eder ve 2 rekat namaz kılarsa bir köleyi azat etmiş gibi sevap kazanır. Niye 7 kere dönüyoruz? Bu sorunun cevabı niye 7 kere dönüyoruz sorusunun derinliğine inmekle anlaşılır. İslam, bazı farzların sebebini bizlere açıklarken bazılarını hikmet olarak saklar. Ancak 7 sayısının hikmetlerinden bazıları şöyledir. Kainatın yaratılışı Allah'ın belirlediği matematiksel bir düzene dayanır. Bu düzen içinde 7 sayısının rolü büyüktür. Göklerin ve yerin 7 kat olması, haftanın 7 günden oluşması, Kabe'nin tavafı sırasında 7 defa dönmek, insanın kainatın düzenine uyum sağlamasını ifade eder. Dini İslam'ın her emri hem bedensel hem de ruhsal olarak insanı ve nefsi terbiye eder. Tavafta dönmek, Allah'a olan teslimiyeti ve bağlılığı simetrik bir şekilde ifade eder. 7 kez dönmek, bu bağlılığın tamamlanmasını sembolize eder.